Bismillahirrahmanirrahim. Babul masdari. El masdaru huvel ismul mansubu lezî yeci'u thalithen fi tasrifil fi'li ila'l ahir. Şimdi masdar babına geldik. Yalnız burada masdardan ne kastediliyor? Mef'ul-i mutlak. Yani burada gayemiz masdarı okumak değil, bu bölümde masdarı işlemek değil, gayemiz mef'ul-i mutlakı öğrenmektir. Neyi okuyoruz? Mensubatı okuyoruz. Mef'ul-i mutlak da mensubattandır. Yalnız bütün mef'ul-i mutlaklar hani şeyden olduğu için, masdardan olduğu için değil mi? Mef'ul-i mutlak masdardan oluşuyor. Ama bütün masdarlar mef'ul-i mutlaktır. Hayır. Bütün mastar, bazen mastar haber de gelir. Değil mi?
Her mef'ul mutlak mastar ama her mastar
Aferin. Her mef'ul-i mutlak mutlaka mastardır. Ama her mastar mef'ul-i mutlak değil. Bazen mastar mesela müptedanın haberi de olabiliyor. O zaman mef'ul-i mutlak değil. Anlaşıldı mı? Heh. Evet. El masdaru yani kasıt mef'ul-i mutlaka. El masdaru yani mef'ul-i mutlak huvel ismu. İsimdir zaten. Mastar isimdir. Mastar isimdir. Evet, fiil mastardan türüyor ama mastarın kendisi isimdir. El masdaru huvel ismul mensubu. Mansuptur. Niye? Mef'ul-i mutlak olduğu için. Olduğu zaman mansuptur. Ellezi yeci'u, bir de mastar öyle bir şeydir ki yeci'u gelir thalithen üçüncü olarak fi tasrifil fi'li. Fiilin çekiminde üçüncü sıradadır. Nesara yansuru nasran, darabe yadribu darben, değil mi? Mastar üçüncü sırada geliyor çekimde. Emsile-i muhtelifenin çekiminde ha. Demek ki yeci'u salisen, yeci'u gelir thalithen üçüncü olarak fi tasrifil fi'li, fiilin tasrifinde üçüncü olarak geliyor. Nahvu darabe yadribu darben. Birisi sana dese darabeyi tasrif et, yani çek. Ne yaparsın? Dersin darabe yadribu darben. İşte üçüncü sırada gelen nedir? Mastardır ve mef'ul-i mutlak olarak kullanılabiliyor. Ve huve kısmani. Mastar iki kısımdır. Lafziyyun ve ma'neviyyun. Ve huve yani mef'ul-i mutlak. Mef'ul-i mutlak iki kısımdır. Lafziyyun ve ma'neviyyun. Lafziyyun lafzı aynen fiilin lafzıyla aynıysa. Mesela darabtu darben. Mesela darabtu zeyden darben. Ama farklı olursa mana aynı. Bak mana aynı olması lazım mef'ul-i mutlak olabilmesi için, değil mi? Mesela celestu ku'uden. Ka'ade de oturdu manasında. Celese de oturdu manasında. Celestu ku'uden derken celestu oturdum, ku'uden öyle bir oturdum ki tekit mesela. Değil mi? Ha, orada da o da mef'ul-i mutlak. Darabtu darben o da mef'ul-i mutlak ama birisi lafzidir, diğeri manevidir. Anlaşıldı mı?
Fe in eğer vafaka muvafık olursa yani uyarsa, uygun olursa lafzuhu yani mef'ule mutlakın lafzı lafza fi'lihi fi'linin lafzına yani kendisinde amel eden fi'li. Mesela darabtu darben. Bak darben ile darabtu aynıdır değil mi? Lafzı aynı. Fe in eğer vafaka muvafakat ederse, uygun olursa lafzuhu yani lafzul mef'ulil mutlaki mef'ul mutlakın lafzı neyin lafzına? Lafza fi'lihi kendi fi'linin lafzına yani kendinde amel eden. Anlaşıldı mı? Fehuve lafziyun. O lafzidir. Nahvu kateltuhu katlen. Katelehu katlen. Mesela katele Zeydun amren katlen. Bunun manası nedir? Hangisini söyleyecek? Katele Zeydun amren katlen. Söyle bakalım.
Zeyd Amr'ı öyle bir öldürdü ki.
Ha. Zeyd Amr'ı öyle bir öldürdü ki yani. Öldürdü ama ne biçim öldürdü? Tekitlidir, tamam. O katlen mef'ule mutlak. Terkibini yapalım. Darabe nedir?
Fiil.
Fi'li madi. Söyleyin. Darabe serbest söyleyin. Darabe fi'li madi. Zeydun fail merfu'un bid-dammeti zahire değil mi?
Fail.
Ha. Zeydun amren mef'ulun bihi darben
Mef'ul bihi. Tekit yani mef'ul mutlak.
mef'ule mutlaktır ve tekid için gelmiş. Mef'ule mutlak üç mana için gelebiliyor. Ya tekid için, ya aded için, ya nev'i için.
Ya için. Ya adet ya için.
Ha. Peki bu nasıl tekid oluyor? Size anlatmış mıydım? Bu nasıl tekid oluyor? Tekid hani tekrar olması lazım tekide değil mi? Bu bakın dikkat.
Bu şey şey tekit
Şimdi bakın dinleyin. Şimdi katele manası nedir?
dövdü. Öldürdü.
Öldürdü. Katelenin tahlilini yaparsak mesela bazen hani su mesela su. Suyu ayırdıkları zaman neye? İki şeye ayrılıyor. Oksijen bir de hidrojen.
Karbondioksit.
Su oksijen ve hidrojenden oluşuyor değil mi? Veya kan mesela al yuvarlardan, ak yuvarlardan oluşuyor. Bütün fiiller de masdar ve fealeden oluşuyor. Nasıl yani? Mesela katele ne demektir? Katele yani feale katlen. Dikkat ediyorsunuz. Mesela katele zeydun dediğimiz zaman o katelenin içinde ne var? İki şey var. Bir feale var. Hani yaptı.
Ve mastar var.
Bir de katlen var. Yani katele demek yani feale katlen. Anladınız? Ha. Yani katele zeydun yani feale zeydun katlen.
Direkt öldürmek fiilini yaptı.
Ha, aferin. Feale zeydun katlen. Şimdi bu diğer katlen geldiği zaman o katlenin nesi oluyor? Tekrarı.
Tekrar.
Tekrar olduğu zaman ne oluyor?
Tekit oluyor.
Tekit oluyor. Yani feale katlen katlen. Anlaşıldı mı? Yani yaptı, ne yaptı? Öldürme yaptı. Öldürme, öyle bir öldürdü ki yani. Öldürdü yani.
Anladınız değil mi bunu? Mesela darabe zeydun darben ne demektir? Darabe zeydun feale darben. Değil mi? Feale zeydun darben. Feale zeydun darben darben. İkinci darben tekrar oluyor. Ne oluyor o? Tekit oluyor. Mesela nasara zeydun ne demektir?
Zeyd yardım etti.
Arapça söyleyin, ayırın. Arapça söyleyin bunu.
Feale Zeydun nesren nesren.
Ha, feale zeydun nasren. Yani nasara zeydun, yani feale zeydun nasren değil mi? Ha, o diğer nasren ne oluyor? Tekit oluyor. Feale zeydun nasren nasren. Burayı anladınız değil mi? Yani birisi sizden sorarsa, dese ki mesela darabe zeydun darben. Bu darbe niye tekit oluyor? Şöyle açıklayacaksınız. Diyeceksiniz ki bu darabe feale darben manasındadır. Bütün fiiller öyledir. Bütün fiillerde feale manası var. Yaptı yani. Ha mesela darabe yani feale darben. Bu darben ise o birinci darbene ne oluyor? Tekrar oluyor ve tekit oluyor. Anlaşıldı mı? Evet. Demek ki katelehu onu öldürdü katlen. Yani öyle bir öldürdü ki ve in vafaka ma'na fi'lihi. Peki fiilinin manasına sadece muvafık olursa. Ve in eğer vafaka mef'ule mutlak muvafıksa, uygunsa ma'na fi'lihi. Sadece fiilinin manasında. Yani kendinde amel eden fiilinin manasında. Mesela bu katelehu katlen. Bu katlen mansuptur değil mi? Bunun amili kimdir?
Katele.
Ha, bunu bilin. Bunun amili kateledir. Çünkü mef'ulu bihinin de amili fiildir. Mef'ule mutlakın amili de o fiildir. Anladınız mı? Ha. İşte diyor fiilihi yani onda amel eden fiila. Onun manasına uygunsa dune lafzihi. Lafzına değil. Dune lafzihi yani lafzına değil. Lafzına uygun değil. Fehuve maneviyun, o zaman o mef'ule mutlakı nedir? Manevidir. Nahvu örnek celestu ku'uden. Celestu oturdum. Değil mi? Celestu oturdum. Ku'uden oturmak manasında zaten o da ka'ada oturdu. Ka'ada oturdu. Veya ka'attu culusen aynı. Ka'attu oturdum culusen. Öyle bir oturdum ki. Veya celestu ku'uden öyle bir oturdum ki. Burada da mef'ule mutlaktır ama farkı nedir?
Manevi.
Lafız farklı, mana aynı olduğu için bu mef'ule mutlak manevidir. Celestu culusen olsaydı lafzı olurdu.
O şeydir
Veya ka'attu ku'uden olsaydı lafzı olurdu.
O da lafı.
Ve kumtu vukufen mesela. Kumtu kalktım, ayağı kalktım vukufen yani öyle bir vukuf da ayakta durmak manasındadır ya. Vakaftu vukufen. Bu da ona örnek. Ve ma bir de o şey ki eşbehe benziyor zalike buna. Ve ma eşbehe ve buna benzerler.
Şimdi bu neydi? Mef'ul-i mutlakta okuduk değil mi? Ha, şimdi babu zarfi zamani ve zarf, artık biraz fazla okuyalım. Yavaş yavaş kitabın başında insan az okuması, ilerledikçe fazla okuması daha iyidir. Alışıyor ya kitaba. Babu zarfi zamani ve zarfil mekan. Zaman ve mekan zarfı. Bu da nedir? Mansubatlardandır. Bunu inşallah daha geniş mesela zuruf kitabında okuyacaksınız. Hal kitabında, kavaid onun metninde okuyacaksınız. Daha geniş kitaplarda okuyacaksınız. Hatta Allah-u Teala nasip ederse ta çok yükseldiğinizde derste Mughni Lebib okursanız orada çok çok daha güzel öğreneceksiniz. Burada kısaca. Şimdi zarf lügat manası nedir? Zarf bilen var mı içinizde?
Bir şey yalan bir şey.
Kap kap. Bir şey içine alan değil mi? Mesela bu oda bizim neyimizdir? Biz bu odanın nesiyiz? Mazrufuyuz. Aferin. Zarf kap içine alan, mazruf içinde olan. Bir şey içine alan onun zarfıdır. Bir şeyin içine giren onun mazrufudur. Anlaşıldı mı? Mesela bu oda bizim zarfımızdır. Biz bu odanın mazrufuyuz. Ama medrese bu odanın zarfıdır. Bu oda medresenin mazrufudur. Şimdi zarfın lügat manası bu. İki çeşit zarf var. Bir zaman zarfı, bir de mekan zarfı.
Bir mekan.
Bir zaman insanı içine alıyor. Mesela sallaytu yevmel cumuati. <clears throat> Sen o namaz kılman neyin içinde olmuş?
Mescidi.
Cuma günü. Cuma günü mekan mıdır yoksa zaman mıdır? Zamandır. Veya sallaytu fil mescidi, o mekandır.
Mekandır o.
Anlaşıldı mı? Babu zarf-ı zamani ve zarfil mekani, zarf-ı zaman ve zarf-ı mekanı okuyoruz. Zarf-ı zamani huve ismun. Huve ismu zamanil mensubu bi takdiri fi nahvu el yevme ve leylete ve gudveten ve bukreten ve saharen ve gaden ve atemeten ve sabahan ve mesaen ve ebeden ve emeden ve hinen ve ma eşbehe zalike. Şimdi zarf-ı zaman diyor, huve ismu zamani. Zamanın ismidir. El mensubu bir de mansuptur. Mansuptur, mansubatlardandır. Zarf her zaman mansuptur, tamam. El mansubu bi takdiri fi, ama fi'nin takdiriyle. Yani orada gizli bir fi vardır.
Fi var.
Mesela sallaytu yevmel cumuati. Yevme nedir? Söyle zarf-ı zaman. Onun için mansuptur. Peki neyin takdiri var orada?
Fi.
Fi. Yani fi yevmil cumuati. Yani ben cuma gününün içinde namaz kıldım. Anlaşıldı mı? Sumtu şehre Ramadane.
Ramazan şehrinde fi şehre Ramazan'da.
Yani fi şehri Ramadane. Anlaşıldı mı? Sumtu şehre Ramazan. Şehir yani ay. Ramazan, Ramazan ayı. Sumtu oruç tuttum şehre Ramazan yani fi şehri Ramazan. Orada fi takdirdedir. Anlaşıldı mı? Ama zarf-ı zaman nedir? Mansuptur. Şimdi zarf-ı zaman iki çeşittir. Biri Mahdud, biri de mübhem. Dikkat edin. Mahdud yani belli. Mübhem yani net sınırı belli değil. Mesela birisi dese sumtu yevmen,
Bir gün oruç tuttum.
bir gün belli midir ne kadardır? Sınırı bellidir. Ama dese mesela
Sumtu sadece dese.
sumtu hinen dese bir zaman oruç tuttum. Hinen belli değil. Anlaşıldı mı? Hinen. Anlıyorsunuz değil mi? Evet. Demek ki iki çeşit zarf-ı zaman var. Biri mahdud yani belli, sınırları belli. Mesela yevmen, leyleten bu gibi şeyler nedir? Zabe. Mesela sallaytu leyleten mesela. Değil mi? Sallaytu leyleten bir gece mesela namaz kıldım. Gecenin sınırı belli. Nerede başlıyor, nerede bitiyor. Ama dese sallaytu hinen mesela, değil mi? Sallaytu hinen bir zaman o mübhemdir. Anlaşıldı mı? Şimdi dikkat edin. Zarf-ı zaman ister mahdud olsun, ister mübhem olsun, mansuptur ve fi takdiridir.
Mansup.
Bunu unutmayın. Ama zarf-ı mekan öyle değil ha. Zarf-ı mekan göreceksiniz. Mahdud olanda fi getirmek mecburidir. Ama mübhem olanda fi olmaz, mansup olur. Anlaşıldı mı? Zarf-ı zaman neymiş? İster mahdud olsun, ister mübhem, belirsiz yani sınırı belirsiz olsun. Fi getirilmez ve mansup olur. Ama zarf-ı mekan mahdud olan, sınırlı olana fi getireceksin. Mübhem olana, sınırları belli olmayan, miktarı belli olmayana fi getirmiyorsun. Ne yapıyorsun? Mansup yapıyorsun. Nahvu el yevme. Bak mesela ne dedik? Sallaytu yevmel cum'ati ve leylete. Sallaytu leyletel cum'ati ve gudveten. Gün gece manasını biliyorsunuz. Gün nerede başlıyor, nerede bitiyor?
Gün saat
Sabah ezanı vaktinde. Sabah ezanı vaktinde yani fecr. Fecr vaktinde başlıyor. Bak güneş doğma değil, onunla karıştırmayın. Sabah ezanı vaktinde başlıyor. Güneşin batmasıyla yani muğrib vaktinde bitiyor. Gün o. Gece nerede başlıyor, nerede bitiyor? Tam bunun tersi.
gece
Muğribta başlıyor. Fecr vakti yani sabah ezanı vaktinde gece bitiyor.
bitiyor.
Yevm leyl anladınız. Gudveten ise beynel fecreyn yani sabah ezanının vaktiyle imsak diyoruz. Hani imsak vakti diyoruz ya. Güneş doğduğu ana kadar. O gudvetendir. Mesela ene ezuruke gudvetel cumuati veya ene ezuruke gudvetel ithneyni. Nedir manası?
Ben seni ziyaret edeceğim. Ene ezuruke isneyn pazartesi.
Senince
Gudvetel isneyni yani pazartesinin sabah yani şey arası.
Yani
Yani sabah namazı vaktinde.
sabah namazı vaktinde.
Tam sabah namazı vaktinde seni ziyaret edeceğim. Sabah namazı vakti beynel fecreyndir. İmsak ile güneş doğması arası. Gudvenin manası odur, unutmayın ha. Gudve odur. Bukreten nedir?
Akşam
Erken. Erken, sabah erken. Mesela desek ki ene ezuruke bukretel hamisi. Seni perşembe sabah erken ziyaret edeceğim. Bukretel hamisi. Anlaşıldı mı? Sabah erken, bukreten. Ve seheren, seher vakti nedir?
seher vakti işte şey o gece bir vakti değil.
Sabah ezanından bir miktar önce.
Ezanında öğlen
Seher. Sahur vakti var ya, sahur yemeği sanıyor ya. Seher vakti neymiş? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem seher vakti doğmuş. Seher vakti yani sabah ezanından bir miktar önce, yani yarım saat, bir saat önce o bütün o vakte ne diyoruz? Seher vakti. Duanın en makbul olduğu şeydir. Evliyaullah o saatte toplanıyor diyorlar. Tamam. Mesela yectemi'ul evliya'u saharen. Değil mi? Evliyaullah seher vakti toplanıyorlar. Saharen, seher vakti. Ve gaden. Gaden nedir?
yarın.
Yarın. Ene ezuruke gaden. Yarın seni ziyaret edeceğim. Ve atemeten. Atemeten de gecenin ilk üçte biri. Gece ne zaman başlıyordu?
Gece.
Akşam ezanıyla başlıyordu. Sabah ezanıyla bitiyordu değil mi? Mesela misal diyelim saat 5'te akşam okunsa, hani her zaman değişiyor sürekli. Diyelim akşam 5'te okunuyorsa, sabah ezanı da 5'te okunuyorsa 5'ten 5'e nedir? Gecedir. Yani 12 saat değil mi? Bu 12 saatin üçte biri kaç saat ediyor? 4 saat ediyor. 5'e 4 saat ekleyelim. 9. Yani 5'ten 9'a kadar ateme vaktidir. Anladınız mı? Gecenin ilk üçte birine, yani kısaca akşam vakti ya. Yani akşam yemeğinin yenildiği, akşam namazının kılındığı, ondan sonra yatsı namazının kılındığı, sohbeti genelde o akşam vakti var ya, uyku saatinden önceki saat, tamam mı? Yani örfen, yani şu anda mesela diyelim aşağı yukarı 5'te akşam ezanı okuyor. Sabah namazı da aşağı yukarı 5'te oluyor. 5 ile 5 arası 12 saat ediyor. İlk üçte birini aldığım zaman 4 saat ediyor. Yani 5 ile 9 arası şimdi bu vakitte nedir? Ateme vaktidir. Anlaşıldı mı?
Şimdi şey olsa neydi ismi hani ben bilmiştim. Yatsı namazdan sonra o işte bu vakitten sonra diler yatsı namazı kılmak mekruhtur.
O artık fıkıhta. Onu fıkıhta okuyacağız. Anlaşıldı mı? Evet. Atemeyi de öğrendik. Ve sabahan ve mesaen. Sabah nedir?
Sabah
Sabah. Mesa nedir?
mesai.
Akşam. <laughs> Yalnız Arap lügatında sabah gece yarısından ta öğleye kadardır. Hepsine de sabah diyebiliyorlar. Yani mesela diyelim bu gece yarısı geçtikten sonra, ha şimdi bak mesadır. Öğleden de ta gece yarısına kadar da nedir? Mesadır. Anladınız değil mi? Asıl lügat manası odur. Yani öğleden tam gece yarısına kadar mesadır. Gece yarısından sonra ta öğleye kadar da sabahtır. Bu geniş manasıdır. Ama örfen genelde sabaha sabah diyorlar, akşama mesa diyorlar. Anlaşıldı mı? Ebeden nedir manası?
Daima.
Daima, ebediyen. Mesela la eşrebul hamre ebeden. Nedir manası?
İçki içmeyeceğim.
Ebeden. Ebediyen yani içmeyeceğim. Emeden bu da aynı ebeden manasındadır. Anlaşıldı mı? Hinen bir zaman yani belirsiz.
Bir zaman.
Tam mübhem yani. Hinen tam mübhem. Hinen belirsiz yani. Yani mesela ene teallemtul ilme hinen. Ben bir zaman ilim okudum. Bir zamanlar yani bir zaman bir müddet ilim okudum. Ama ne kadar? Bir yıl mı, 2 yıl mı, bir hafta mı, 10 gün mü, 3-5 gün mü, 50-40, 50 yıl mı? Belli midir hani? Yok. Hine yani bir zaman ben ilim okudum. Anlaşıldı mı? Hinen. Ve ma eşbehe zalike ve buna benzer. Ve zarful mekani, zarf-ı mekana gelince huve ismül mekani, mekanın ismidir. El mensubu mensubdur bi takdiri fi. Ama hangisinde mensup oluyor?
Mübhem olmayan
Mübhem olanda.
olanda
Mübhem olanda mensuptur. Mübhem olmayan nedir? Fi getirilmesi lazım. Ha, bi takdiri fi nahvu emame. Mesela emame önünde. Emamel mescidi dediğin zaman mescidin önü. Sınırı belli midir? Yok. Ta mescidin önü 1 metrede mescidin önüdür. 10 metre ilerisi de mescidin önüdür. 100 metre ilerisi de 100 kilometre ilerisi de nedir? Mescidin önüdür. Anlaşıldı mı? Yeter ki önünde olsun. Mesela celestu emamel mescid. Mescidin önünde oturdum. Mübhemdir. Ama önünde hemen duvarının dibinde mi oturdum? Veya 10 metre ileride mi oturdum değil mi? Mübhemdir. Emame. Halfe arkasında. Halfel mescid mesela. Celestu halfel mescidi. Kuddame yine önünde. Ben hacdaydım. Kabe'yi seyre dalmıştım. Öğle ezanı okudu. Meğersem hani orada imamın yeri bazen değişik yerlerde şey yapıyorlar. Meğersem tam getirmişler imamın secadesini tam benim arkamda sermişler. Ben de öyle dalmışım, tavaf edenleri seyrediyorum.
Tam ezan okundu, ben sünnet kılmaya niyet edecektim sünnet kılmaya, baktım bir asker geldi kulağıma dedi kuddame imam tusalli. <laughs> Dedi kuddame imam tusalli. Yani tam imamın önünde mi kılacaksın dedi. Bir arkama baktım imam tam arkamda. Dedim yok farkında değildim falan, Arapça söyledim. İşte kuddame yani önünde. Kuddame imam la tusalli <laughs> la tusalli kuddamel imam. İmamın önünde namaz kılma. Anlaşıldı mı? Ve vera'e. Vera'e arkasında. Celestu vera'el üstazi. Üstazın arkasında oturdum. Fevka üstünde, tahta altında, inde yanında, ene indel üstaz. Ben üstazın yanındayım. Anlaşıldı mı?
Ma'da.
Ma'a beraber. Tamam. Mesela zehebtu ilel medreseti ma'a üstazi. Zehebtu ilel medreseti ma'a üstazi. Üstazımla beraber medreseye gittim. Ve iza'e hizasında. Türkçe'de hiza diyorlar ya. Mesela iza'el mescidi celestu iza'el mescidi. Mescidin hizasında oturdum. Celestu oturdum. Hizae yine hizasında. Anlaşıldı mı? Tilka'e karşısında veya hizasında. İki manada geliyor. Tilka'e. Mesela celestu tilka'el medreseti. Medresenin karşısında veya hizasında oturdum. Hüna burada. Celestu hüna burada oturdum. Themme orada. Celestu themme. Orada oturdum. Ve ma eşbehe zalik ve buna benzer. Ha mahdud olsa o mensup olmadığı için ondan bahsetmez. Mesela fil mescid. Mescidin içi nedir? Mahduddur. Mesela sallaytu mesciden diyemiyoruz. Sallaytu fil mescid. Numtu fil medrese. Numtu medreseten diyemiyoruz. Anlaşıldı mı? Mahdud olsa mansup olmuyor. Artık fi getirilmesi lazım. Dersimiz yeter. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve seyyidil mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.